Gel Cesur gel.
Dur.
Gel.
Eva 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 Eva. Kusu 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 kusu.
Cesur gel oğlum. Cesur gel. Gel anne. Gel.
Eyvah gel.
Cesur. Tuana bin sen de Eva'yla. Hadi.
İkisini bindirelim gel.
O binmez.
Otur Tuana.
Ha.
Bu dünden razı zaten. Gel.
Dur. Bekleyin bir dakika. Yuhuu.
Cesur önümüze geçiyor ikide bir. Cesur kıskanıyor baksana. Cesur'u da omuzlarına al sonra.
Kıskan.
Bak dönelim.
Hadi dönelim, yeter, çok gittik.
<laughs> Çok güzel. Gel Cesur gel. Gel Cesur. Gel oğlum. Cesur.
Koş sen, o sen de beraber koşacak.
Cesur.
Kız.
Sanıyor ondan çok oynuyoruz ya.
Ha, kıskandı.
Gel Cesur gel.
Dur annen çek bakalım.
Gel Cesur. Gel oğlum. Gel. Gel Cesur. Gel.
Koş annen çek hadi.